Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri başlıyor.
dört Nisan Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa'dan gelişmelerle karşınızdayız. Haberlere geçmeden önce gündemi özetleyelim. Almanya'da Maliye Bakanı vatandaşlık parası da denilen Bürgergeld için düzenleme istiyor. Gerekçesi nedir? Ekranlarınıza yansıtacağız. Almanya'da vatandaşlık yasası muhalefetin hedefinde. Kim ne diyor aktaracağız. İsviçre göçü sınırlandırmak istiyor ve bunun için referanduma gidecekler. Ayrıntısına bakacağız. Ve Almanya'da yükselen sağ patronlardan da tepki aldı. Hepsi ve daha fazlası için başlayalım. Almanya'da muhalefetten hükümetin vatandaşlık politikası ile ilgili tepki geldi. Muhalif politikacılar dışişlerini bir paylaşım nedeniyle hedefine aldı. O paylaşımı ekranlarınıza yansıttık. Dışişleri Bakanlığı'nın dış misyonu vatandaşlığa kabul kanunundaki reformu Arapça olarak duyurmuştu. Tweet'te yeni yasanın Haziran iki bin yirmi dörtten itibaren Alman olmak isteyen herkes için geçerli olacağı belirtiliyor. Artık vatandaşlığa alınsanız bile önceki vatandaşlığınızı korumanız mümkün. Ayrıca okulda veya iş yerinde özellikle iyi performans gösteriyorsanız veya Almanca bilginiz iyiyse vatandaşlığa kabul süresi beş yıldan üç yıla kısaltılabilecek. C S U'lu siyasetçi Alexandra Dobrindt bu kanunun yasa dışı göç için çekici bir faktör olduğunu söyledi. Tweet'e atıfta bulunarak trafik ışıklarının Arap dünyasında çifte vatandaşlığı aktif olarak teşvik etmesi Almanya'ya yasa dışı göçü daha da teşvik edecektir dedi. Ve Baden-Württemberg'deki yine C D U'lu eyalet lideri Manuel Hagel'den de bir tepki geldi. Alman olmak isteyen herkesi aktif olarak Almanya'ya davet edemezsiniz. Pasaport başarılı entegrasyonun sonu olmalı, bir araç olmamalıdır. Belirsiz vaatlerle yabancıları Almanya'ya çekemezsiniz dedi. Dışişleri Bakanlığı ise tweetle ilgili bölgesel Alman merkezleri genellikle bölgesel dilde bilgi sağlıyor. Bu Almanya'nın gerçekçi imajına katkıda bulunuyor ifadelerini kullandı. Geçelim İsviçre'ye. İsviçre göçün sınırlandırılması için referanduma gitmeye hazırlanıyor. İsviçre'de iktidardaki Halk Partisi göçün azaltılması için Bir referandum yapacak. İktidar iki bin elliden önce nüfusun on milyona ulaşmasını engellemek amacıyla göçü sınırlandırmak için bir plan hazırladı. Son seçimde birinci çıkan aşırı sağcı İsviçre Halk Partisi Bern'deki Federal Başbakanlığa konuyla ilgili halk oylaması yapılması için yüz on dört bin altı yüz imza teslim etti. Parti açıklamasında kitlesel göç küçük ülkemiz için yıkıcı sonuçlar doğuracak şeklinde çılgınca yoluna devam ediyor ifadelerini kullandı. Açıklamada girişimin kabul edilmesi eşsiz manzaramızı, yüksek yaşam kalitemizi, ortalamanın üzerindeki refahımızı korumak ve kendimiz ve çocuklarımız için güvenli, özgür bir gelecek için acildir denildi. Parti lideri bugün çok fazla yabancı geliyor ve bunlar doğru kişiler değil, ülkemizin ve nüfusumuzun yararına olacak kontrollü bir göçe ihtiyacımız var ifadelerini kullandı. Şimdi Almanya'daki bir diğer tartışma konusuna geçelim. Almanya'da vatandaşlık parası da denilen Bürgergeld tartışmaları sürüyor. Vatandaşlara yönelik vergi indiriminin yanı sıra şirket vergilerinde de önemli bir indirim planlayan Federal Maliye Bakanı Christian Lindner, Bürgergeld uygulamasını eleştirerek çalışılabilecek kişilerin gerçekten çalışabilmesini sağlamak için Bürgergeld'de bir güncelleme yapılması çağrısında bulundu. Bürgergeld'in nüfusun çoğunluğu tarafından adaletsiz olarak algılandığını söyledi. Bunun nedeni de bu yardım insanları işe başlamaya teşvik etmiyor diye açıklayan Lindner, buradaki istenmeyen gelişmelerin düzeltilmesi toplumsal barışa katkı sağlayacak diye konuştu. Şimdi bir diğer tartışma konusu yine Almanya'dan. Alman ekonomisi yüksek vergilerden ve vasıflı işçi sıkıntısından muzdarip. Ancak asıl sorunun tamamen başka bir yerde olduğu yönünde bir görüş yükseliyor. Berlin Brandenburg İş Dünyası Dernekleri sağ popülizm Alman ekonomisinin en büyük sorunu dedi. Bu sorunu Alman ekonomisinin en büyük sorunlarından biri olarak değerlendirdi. Dernek müdürü yükselen sağ için toplumu bölüyor ve demokrasiyi tehlikeye atıyor ifadesini kullandı. Aşırı sağcı A F D'nin ekonomi için bir tehdit olduğunu işaret eden müdür, evet, ifade özgürlüğü ve farklı düşünenlere hoşgörü esastır ancak A F D birçok açıdan açık toplumun temelleri ve iş dünyasının çıkarlarıyla çelişiyor ifadesini kullandı. Şimdi bir diğer haberimiz yine aşırı sağ ile ilgili bir de rapor yayımlandı sevgili seyirciler. Polislerle ilgili bir rapor bu. Hazırlanan rapora göre Federal eyaletlerde en az dört yüz polis memuru hakkında aşırı sağcı görüşleri destekledikleri şüphesiyle soruşturma yürütülüyor. Bu veriler Stern dergisinin verileri, on altı İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan bir araştırma sonucu bu. Federal eyalet ve güvenlik yetkililerinin saflarındaki olası aşırılık yanlılarına yönelik soruşturmalar yıllardır devam ediyor. Federal İçişleri Bakanlığı bu konuyla ilgili iki bin yirmi iki yılında bir durum raporu yayımlamıştı. O zamanlar üç yıl içinde üç yüz yirmi yedi çalışanın aşırı sağcılıkla dikkatleri üzerine çektiği biliniyordu. Evet, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan Kuzey Atlantik Antlaşması Teşkilatı yani NATO bugün yetmiş beşinci yılını kutluyor. yetmiş beşinci yılda hedef savunma harcamalarını ve özellikle Avrupa'da savaşa hazırlık seviyesini arttırmak. bin dokuz yüz kırk dokuzda on iki üyeyle kurulan ittifak, İsveç'in üyeliğinin onaylanmasıyla otuz iki ülkeye ulaştı. İsveç'in üyeliğinin onaylanması Türkiye engeline takılmıştı, hatırlayacaksınız. Ancak sürecin sonunda onay çıktı. Açık kapı politikası izleyen teşkilata katılım yalnızca müttefiklerin tamamının onayıyla mümkün olabiliyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, NATO'nun bin dokuz yüz doksanların başından bu yana yürüttüğü genişleme çabalarında duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. İttifaka katılmak isteyen ülkeler arasında Rusya'nın katılımına karşı çıkacağını söylediği Ukrayna'da yer alıyor. Hatta savaşta en son bu nedenle patlak vermişti. NATO'nun sürekli doğuya genişlemesinden rahatsızlık duyduğunu söyleyen Rusya, Ukrayna'ya saldırısını da bu gerekçeyle açıklamıştı. Ve şimdi yetmiş beşinci yılda Rusya'dan bir mesaj geldi. NATO sınırlarımıza doğru ilerlemeyi ve askeri altyapısını sınırlarımıza doğru genişletmeyi sürdürüyor. Doğrudan çatışma seviyesine geldik diye bir açıklama geldi sevgili seyirciler. Şimdi devam edeceğiz. Bu defa İsrail'in bir saldırısıyla İsrail ordusu tarafından düzenlenen hava saldırısında World Central Kitchen isimli yardım kuruluşunun yedi görevlisi hayatını kaybetmişti. Kuruluşun kurucusu saldırının ardından konuştu ve saldırının bilinçli olduğunu ve yardım çalışanlarının araba araba sistematik bir şekilde hedef alındığını söyledi. İsrail güçlerinin konvoyun nerede olduğunu bildiğini de belirttiler. İsrail Silahlı Kuvvetleri tarafından kontrol edilen bir bölgede çatışma gerçekleşmeyen bir alanda hedef alındık. Ekiplerimizin o yolda üç arabayla ilerlediğini biliyorlardı diye konuştu. Yardım kuruluşu devletleri saldırıyı soruşturmaya çağırıyor ve A B D hükümetini de bölgeye insani yardım sağlarken bir yandan sivilleri öldüren silahları temin ettikleri gerekçesiyle kınıyorlar. Evet, Avrupa'dan gelişmeler bugünlük böyleydi. Yarın yine aynı saatte yirmi otuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.